Merhaba arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi maçı grup maçlarında Manchester City Kızılyıldızı maçı nasıldı? Maç özetini aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Manchester City Kızılyıldız maçı önemli bir maçtı iki takım adına. Ama tabii ki buradaki yıldız takım Manchester City'ydi. Biliyorsunuz City geçen sezonda zaten Şampiyonlar Ligi'nin sahibi olmuştu. O yüzden City'nin bu sezonda beklentiler City'de bayağı bir yüksek. Bununla beraber güzel transferlerle beraber City'nin iyi oynaması bekleniyor. Bugün gerçekten güzel bir maç izledik. Maç Manchester City'nin kendi evinde oynandı. Şampiyonlar Ligi maçı ve Manchester City'nin tabii ki Kızıl Yıldız'dan daha iyi oynadığını söylemek mümkün. Genel olarak skor zaten başlığımızda yazıyor. Yani Manchester City bugün iyi oynayan taraftı ve gerçekten iyi oynayarak da güzel bir puan elde etti. Güzel bir galibiyet elde etti. Bundan sonraki Şampiyonlar Ligi maçlarında da yine ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.